T V elli beşten iyi akşamlar. Samsunspor'un Konyaspor'la oynadığı Süper Lig müsabakası beş dakika kadar önce sona erdi. Ben de hemen taze taze duygular içerisinde maçı sizlere yorumlamaya çalışacağım. bir bir bitti karşılaşma. Yani hemen şunu söyleyeyim. Maçın hakkı aslında beraberlikti. Hangi taraf kazansa diğerine yazık olabilirdi. Ama iki tarafta çok gelgitli bir oyun oldu diyebilirim. Yani pozisyon zenginliği belki yoktu ama böyle ön pozisyonlar diyebileceğimiz durumlar oluştu ve bir bir maçın hakkıydı. Aslında beklenen oldu. Yani elbette ki biz Samsunspor'un kazanmasını istiyorduk ve bekliyorduk ama e, tarihi süreçte son maçlarına baktığımızda iki takımın Samsun'daki maçların hep berabere bittiğini görüyorduk. Yine beraberlik oldu. Bir birlik sonuç yaşandı. E, maça baktığımızda karşılaşmanın öncesinde aslında e, ilk on bir tahminimiz bir oyuncu dışında tuttu. O da Taylan'ın yerine Yunus Emre oynadı ama bu mecburi bir değişiklikti. E, Taylan e, şeyde vardı, maç e, kamp kadrosunda vardı. Fakat son antrenmanda sakatlanmış ve bu nedenle e, maç kadrosundan çıkarıldı ve on birde oynamadı. Taylan Antalya'da son üç haftadaki performansıyla oynadığı altı numaranın hakkını veren ve takımın e, yükselişe, çıkışa geçmesindeki temel faktörlerden birisiydi. Çok iyi oynuyordu. Bu anlamda en güvendiğimiz oyunculardan birisiydi. Hatta yani popüler bir örnek vermek gerekirse işte Fenerbahçe'de e, Fred etkisi gibi diyebilirim. Yani elbette onun kadar efektif bir oyuncu değil. Doğrudan takımın bel kemiği de diyemeyiz. Fakat yine de bu maç öncesinde hangi oyuncu e, oynamasın e, diye sorulduğunda herhalde rakip açısından e, yani Taylan tercih edilebilirdi. Samsunspor'u analiz etmiş bir rakip açısından. Bu anlamda onun yerine oynayan Yunus Emre e, tam olarak mevki orası olmadığı için e, çok etkili değildi. İlk devreye baktığımızda iyi oynayamadık. Yani bu Flavien T'yi bir türlü çözemiyorum. Yani tamam iyi oyuncu, kumaşı var falan ama e, yani bir, bir şey koyamıyor ortaya bir türlü. Ve ilk kırk beş dakika e, kötü oynayan bir Samsunspor vardı. Konyaspor da iyi değil aslında. Özellikle kulübesi çok zayıf. Yani kulübede kayda değer tek isim Enzonzi bana göre. E, içeri attığınızda size bir şey verebilecek. O da e, artık pili bitmiş bir vaziyette. Yani otuz beş yaşına gelmiş. Yani bir zamanlar düşünün, Fransa milli takımının banko oyuncusuydu ve e, Dünya Kupası oynamıştı Fransa'yla. Hatta e, Sevilla'da oynarken o e, İstanbul'daki Başakşehir Sevilla maçında gidip seyretmiştim ben Sevilla'yı. iki bir kazanmıştı o maçı Sevilla ve Enzonzi o takımın bir parçasıydı ama sanırım sakatlık ve işte yaş almasıyla birlikte iyice düşmüş görünüyor. Yani bunu niye söylüyorum? Konyaspor'un kulübesi de zaaf içerisinde. Muhtemelen yani bazı sorunlar var içeride. Ekonomik sorunlar var. Ekonomiye dayalı sorunlar var. Bunun dışında savunmasının özellikle Oğuz mesela iyi bir oyuncu zaten ama işte ilginç futbol böyle bir şey. Penaltıya sebebiyet verdi yani. İyi oynamasına rağmen penaltıya sebebiyet verdi. Ve Konya'nın bence en etkili oyuncusu Kolombiyalı forvetiydi. Hakikaten şey yıpratıcı bir oyuncuydu. Yani bayağı zorladı bizim bizim tarafı, yani bizim sağ tarafı çok zorladı. Bunun dışında da yani dediğim gibi bir bir maçın aslında hakkıydı, beraberlikti. Ntcham'ı kutlamak istiyorum. O penaltı, ya penaltı golü deniliyor. Öyle değil yani o işler. Penaltı hakikaten zor bir şey ve yani genelde de sanki cepteymiş gibi düşünülen bir pozisyon olduğu için kaçırılması eleştiriliyor. Atınca normal ya. Hayır ama normal değil işte. Yani zor bir penaltı, iyi bir penaltı attı. Kaleci de aslında köşeyi bildi. E, ve maç bir bir bitti. E, yani e, yenilmemiş olmak elbette iyi. Kazanmamız gerekirdi. En azından şimdi belki Alanya'da bunu telafi etme amacı taşıyabiliriz. E, yani Taylan'ın yokluğu um, umulan yani bir kişiden fazla etkiledi takımı bence. O işleyişi de bozmuş oldu. E, Marius'la ilgili de birkaç şey söyleyeyim. Yani gerçekten bütün hava toplarını alıyor. Kutluyorum onu. Yani bu anlamda e, çok üretken, yıpratıcı, savaşan bir oyuncu profili çiziyor. Bugün takımın en iyisi kimdi derseniz yani böyle çok net bir şekilde öne çıkan bir isim söyleyemem ama en kötüsü herhalde T'ydi, Flavien T'ydi oynayanlar arasında. Yani sonradan girenleri saymıyorum. Çok az süre alanlar da vardı çünkü orada. Marcus Gisdol bir on bir tutturmaya çalışıyor. Ve bazı maç senaryoları da birbirine benziyor. Yine ilk golü yedik maalesef. İlk golü yiyen biz olduk. Tabii bu arada maçın hafta içi saat on yedide olması, buna rağmen kombinelerle birlikte işte on altı bin, on yedi bin civarında seyirci vardı. Belki kombinesi olup maça gelmeyenler de vardır ama yine o, yani en azından tribünlerde on on iki bin seyircinin olması bile önemli bir şey. Ama T F F, yani malum bunları konuştuk zaten, maçın saatini değiştirmeyerek. Ya şimdi o maç sekizde olsa şu an pek çok Samsunlu e, maça gelebilecekti. Yani bizim stadımız da artık şehrin içinde değil eskisi gibi. Sağ olsunlar bir stat yaptılar. Tekkeköy'e yaptılar. E, bu da etkiliyor olumsuz. E, tekrar maça dönersek e, klasik şablonun dışında bir e, oyun koymadı ortaya takım. Yani yine e, iki stoperle üçlüye hiç dönmedi. Fakat maçın son bölümünde artık üç uzunu, bir üç santraforunu aynı anda içeriye attı. Ancak orada da bir türlü o istediğimiz mesela köşe vuruşu veya duran top veya işte bir şişirme top e, fırsatı bulamadık son beş altı dakikada. E, hakemlerle ilgili de yani iki penaltı vardı maçta. İkisi de penaltıydı. Fakat işte yine söylüyoruz yani V A R olmasa bunları görmüyorlar. Bunları çalmıyorlar. Yani İlla e, de, acaba V A R olmadan işte bak neler kaçıyormuş, neler gidiyormuş yani. İlginç. İkisi de penaltı pozisyonları, onu da söyleyelim. E, özetle yani çok aslında dur, durağan bir maç olduğu için üzerinde çok böyle konuşulacak bir maç da olmadı. Böyle hızlandırılmış, sıkıştırılmış bir e, programda sıkıştırılmış bir e, maç oldu adeta. E, yani Klasik tabirle bardağın dolu tarafına bakarsak yenilmemiş olmak iyi. Ama e, evde de kazanmak gerekirdi. Yine de son üç haftada yedi puan fena sayılmaz. E, eğer Konya'ya kaybetseydik puan farkı oluşacaktı arada. En azından aynı puanda kalmış olduk Konyaspor'la. E, bir de maç öncesinde şöyle bir şey haber geldi. İşte denildi ki şey C A S e, onadı cezayı. Spor Tahkim Mahkemesi cezayı onadı ve transfer yasağı geldi diye. Ama hayır, öyle, öyle değil. E, kasta duranlar iki bin on, on dört ve on altının sanırım transfer yasakları. Yani geçmiş yılların henüz onanmış bir ceza yok. Umarım ki onanmaz. Takımın transfer yapması elzem. Yani transfer yapmamız gerekiyor. Neden? Çünkü hadi işte iyi kötü bir on bir tutturdun ama bakın son anda bir sakatlık oluyor. İşte ceza olacak. Tırpan cezalı duruma düştü mesela. Taylan iyileşecek mi onu da bilmiyoruz. üç gün sonra çünkü yeni müsabaka pazartesi akşamı veya pazartesi akşam üzeri diyelim. O maçta beşte. İşte bu e, lig maratonunda bu uzun bir süreç ve sakatlıklar, cezalar oluyor. E, salimen götürebilmek pek de kolay değil. O nedenle umarım ki e, ceza almayız. Daha doğrusu aldığımız ceza onanmaz. Çünkü ceza verdiler, biz tahkime başvurduk. E, tahkimden döner, haklı gerekçelerimiz olduğunu e, biliyoruz. En azından bize söylenenler o doğrultuda. E, böylece e, transferimizin önü açılır diye ümit ediyorum. Evet, toparlarsak maçın hakkı beraberlikti. İki takım da e, birer puanı hak etti. Daha fazlasını değil. Tempolu bir maç olmadı. E, yani iyi şey diyebiliriz. Yani kötünün iyisi diyebiliriz. Eski tabirle ehveni şer diyebiliriz bu bir puan için. E, çok konuşacak bir şey de yok. Böyle çok sansasyonel bir maç olmadı çünkü. Bakalım, e, umarım ki yani üç Konya bir Alanya hesabı yapıyorduk. Şimdi burası bir olunca Alanya deplasmanından üç puanla döneriz diye ümit ediyorum. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.